Saygıdeğer hocalarım, değerli misafirler ve sevgili öğrenci arkadaşlarım. Kafkas Üniversitesi Kağızman Meslek Yüksekokulu tarafından hazırlanan geleneksel dördüncü Uzun Elma Şenliği'ne hepiniz hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Açılış. Kağızman Meslek Yüksekokulu Müdürü Vekili, Öğretim Görevlisi Ramazan Oğul'un açılış konuşması, slayt gösterisi, araştırmacı yazar ve şair Sayın Sait Küçük'ün, Sayın Sait Küçük tarafından hazırlanan Uzun Elma'nın tarihsel tanıtımı, şiir dinletisi, kapanış.
Değerli meslektaşlarım, sevgili öğrenciler, bizi kırmayıp davetimize katılan sayın e, araştırmacı, yazar, şair Sait Küçük ve değerli misafirler, saygıdeğer basın mensupları. Katılımınızdan ötürü hepinize teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada dördüncüsü düzenlenen geleneksel Uzun Elma etkinliğini kutlamak amacıyla toplanmış bulunuyoruz. Yüksekokul olarak bölgedeki misyonumuz sadece eğitime katkı sağlamaktan ibaret değil, yörenin sosyal, kültürel ve ekonomik sorunlarına çözüm bulmak, katkı sağlamak, yörenin kalkınma dinamiklerini harekete geçirmek, e, harekete geçirmek konusunda sorumluluk üstlenen ve yöreye uygun ürünlerin tanıtılması ve yöre bazında ve ülke bazında bunların etkinliğini hak ettiği değeri bulması konusunda bir sorumluluk sahibi olduğumuzun bilincindeyiz. iki bin on bir yılından itibaren her yıl düzenlediğimiz ve geleneksel hale getirmesi konusunda yoğun çaba sarf ettiğimiz Uzun Elma Etkinlikleri festival havasında icra etmek konusunda yoğun çabalarımız oldu. Bu yılda festivali daha kapsamlı yapmak için girişimlerde bulunduk.
Ee, bu yıl bu girişimler kapsamında arkadaşlar belli bir program hazırladık. Bu programımızda eğlence kısmı da mevcuttu arkadaşlar. Yalnız son zamanlarda Ermenek'te yaşanan tatsız kaza nedeniyle bu programımızdaki bazı etkinlikleri iptal etmek durumunda kaldık. Ee, bunu bir festival havasında değil de bir etkinlik havasında yapmayı düşündük arkadaşlar. Aldı arkadaşlar Kağızman Meslek Yüksekokulu'nda. Kağızman Kaymakamlığı başta olmak üzere tüm kurum çalışanlarımıza e, ve bunun düzenlenmesinde e, etkili olan tüm öğrencilerimize, üreticilerimize, çiftçilerimize ve Kağızman'ın değerli insanlarına huzurlarınızda şükranlarımı sunmuş olayım arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum.
Saygıdeğer katılımcılar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Şimdi sunumumuz Kağızman'a ısmarladım Nar Gele adlı türküyle başladı. Nar var mı yok mu? Ee, bunu Allah bilir. Efendim, şimdi Kağızman'a ısmarladım Nar Gele türküsüyle başladığı için, dinlediğiniz için kısaca bu türkünün e, hikayesine değinmek istiyorum. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Kanunların Sesi adlı bir e, kitap yayınlanır. Kağızman'ın Toprakkale mahallesinden Kemal Uğurlu bu kitabı yayınlar. E, en eski kaynak olarak Kağızman'a ısmarladım Nargele türküsü bu kaynakta yer alır. Daha sonra rastladığım kaynaklarda e, Mustafa Turan, araştırmacı yazar merhum, e, onun e, kitaplarında geçer. Pası dolaylarında bir gelin hastalanır, yatağa düşer. Kağızman'ın Pası dolaylarında. O civardaki köylerden herhangi birinde, Geçivan'da mı, e, Camışı'da mı, Yalnız Ağaç'ta mı, Köytek'te mi, o civarlarda bir köyde gelin hastalanır. Mevsim böyle kış, e, kar yağmış. Atına biner kocası gelir Kağızman'a. Kağızman'dan nar temin etmeye çalışır. O ara hasta gelin inler. Nar nar diye yatağında inlerken ya başucunda bulunanlar da onu teselliye çalışırlar. Az sabreyle ısmarladık Kağızman'a. Nar ha geldi ha gelecek derler. Gelin vefat eder ve türkünün asıl sözleri şöyle e, tökülür.
Kağızman'a ısmarladım nar gele, gümüş kemer ince bele dar gele. Kağızman'da kalayladım kazanı, ben severim okuyanı yazanı. Kağızman'ın yaylaları yokuştur, fıstan giymiş etekleri nakıştır. Baharda yayılır kuzu yan yana, benim yarim inci takar gerdana. Yayınlanan e, mısralar bunlar beyit şeklinde. Ben Paslı köyünde Ali Rıfat Gülüçat şu anda ikamet etmektedir. Paslı Türkmenlerinden. E, bu adama e, bu türküyü söylettirdim. Türküyü söylerken dedi ki ben dedemle babamla şöyle duydum. Bunun sonu da şöyle. Diyor Kağızman'a ısmarladım fesimi, ben ölürsem kimler tutar yasımı. Yani bu türkü bir ağıt olarak doğmuş. Daha sonradan sözleri güzel olduğundan barlara girmiş, oyun havası olarak günümüze kadar ulaşmıştır. Şimdi yine bir sözümüz var. Burada Aşık Mürsel Sinan'ın sözüne de yansımış. Ee, Kars'ın tadı tuzu Kağızman. Neden e, tadı tuzu Kağızman? Çünkü her türlü meyve, sebze Kağızman'da yetişir. Bu da Allah'ın bir e, nasip ettiği bir ilçe Kağızman. Meyveyi, sebzeyi nasip ettiği bir ilçe. Çünkü Kars'ın diğer ilçelerin hiçbirisinde meyveye ve sebzeye rastlayamazsınız. Kağızman'da meyveciliğin temelini benim araştırmalarımda gün yüzüne çıktı. Dulkadir oğullarından Şah Budak temelini atar Kağızman'daki bağ ve bahçeciliğin. O dönemde e, Dulkadiroğulları Erzurum sancağında hakim ve Kağızman'da onlara bağlı. Yani bu bin beş yüz otuz dört yıl öncesi, Osmanlı öncesi. Akkoyunlar Kağızman'da hakim. O dönemde e, Akkoyunlardan Hüseyin Bey, şu andaki sizin de müdürünüz olan e, Alp Hoca'nın sülalesi olan Beyler sülalesinden Akkoyunlu Bey'i, orada Sancak Bey'i, Toprakkale Mahallesi'nde. O dönemde Dulkadiroğulları da orada e, mevcut. Bu Şahbudak Toprakkale Mahallesi'nden işçiler ayarlayıp geliyor şu anda oturduğumuz Şahindere Mahallesi'ne. Şahindere Mahallesi'nde e, taşları toplatıyor, toprakları sürdürüyor o zamanın e, imkanlarıyla. Burayı fidanlandırıyor. Toprakkale'den kalkan ahaliye nereye gidiyorsun sabahları dendiğinde gidiyoruz Şah'ın Deresi'nde çalışmaya. Şah'ın Deresi şu andaki Şahindere. Şah'ın Deresi'nde çalışmaya Şah'ın Dere deniyor. Sonradan Şahin Dere'ye dönüşüyor bu isim.
Yedi yıl fidanları bekliyor, fidanlar yapraklanıyor, çiçek açıyor fakat bir türlü bara düşmüyor. O zamanın e, mevsimi, kış şartları, soğuk şartları, yaz şartları öyle. Bu adam e, efkarlanıyor, elini kulağının dibine atıyor. Üç kıta türkü yazıyor o zaman. Türkünün makamı günümüze ulaşmamış. Fakat türkünün sözleri şöyle. E, Dulkadir oğulları da İran üzerinden gelip bizim Doğu Anadolu bölgesine yerleşmişlerdir. Bu yüzden biraz da Ecem lehçesine sahiptir. Diyor ki, nice yıldır bir bostanı beklerem. Yiyemedim, yüreğimde dağı var. Her taraftan eser hoyrat yerleri, bunda yoksa dost bağında çoğu var. Göremenem bahçesinde barını, tadamanam ayvasıyla narını, sürmemişem sefasıyla varını, bilir misiniz içerimde ağı var. Son dörtlüğünde bir mısra var. Bu mısrayı hepiniz belki de çoğunuz duymuşsunuzdur. E, deyimleşmiştir. Diyor, bülbül eydir benim gibi zarı çok. Bunca fidan üzerinde bağrı yok. Elması yok, eyvası yok, narı yok. Koy desinler şah budağın bağı var. Bu koy desinler şah budağın bağı var. Bizim bu Doğu Anadolu bölgesinde, Kağızman'da, Kars'ta sürekli söylenir. Bir misal olduğu zaman bir şey eker adam oraya, der ki ya bundan sonra sen yaşlısın, bu fidanın barını yiyebilecek misin? Ya diyor ki koy desinler ki şah budağın bağı var. Bu burada ekili dursun. Buradan istila olur, çekir, çekip İran'a gider şah budak. Ee, bugün e, tez yetişen meyvelerimizden Ocak ayına kadar dayanan, yani uzun elmadan önce yetişen meyvemiz şah elması, şah budağın elmasıdır, onun aşısıdır, o dönemden kalmadır. Ee, uzun elmayı hepsini, hepiniz biliyorsunuz. Zaten şu anda göz önünde. Uzun elmayı e, bin sekiz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz on sekiz yılları arasındaki Rus istilasının bitiminde, yani kırk yıllık kara günlerin bitiminde Ahıska'dan, Ahılkelek'ten, e, Azerbaycan dolaylarından Kağızman'a muhacirler gelir. Şu anda Ahıska ve Ahılkelek e, Gürcistan sınırları içerisinde, Posof'la da bizim Kars'ın Posof ilçesinde de, Posof şu anda Ardahan'a mı bağlı, bize mi bağlı? Ardahan'a bağlı. Posof dolaylarında da bu uzun elma mevcuttur. Ahıska ve Ahılkelek'te de var bu. Posof'tan e, evvelki yıl benim e, ziraat Mühendis olan kardeşim e, oraya gitmişti. Aynı uzun elma ağaçlarına Posof'un bir köyünde rastlamıştı. Fotoğraflarını çekmiş getirmişti bana. Benim bilgisayarımda şu anda duruyor. Yani uzun elma e, oradan gelme e, bir elma. Fakat Kağızman'da üne kavuştu. Kağızman'ın e, toprağı, suyu, havası, iklimi uzun elmanın yetişmesine ve o tada e, erişmesine çok müsait. E, oradaki Posof'un e, uzun elmasını kardeşim yediği zaman yani bu tadı bulamamış. Iğdır'da bu elmayı yetiştirdiler. Iğdır'da da e, olmadığını gördük. Yani bu tadı alamadı. Iğdır'a da bu e, Aras suyundan faydalandıktan sonra e, Iğdır yetiştirmeye başladı bağ ve bahçeciliği. Yani babam bin dokuz yüz ellili yıllarda Kağızman'dan meyveyi yükler, atın katının sırtına götürür Iğdır'da satarmış.